Ağaçlar açtı yaprak, anam babam oldu toprak, ben de olacağım toprak. Gelin dostlarım, benim tenim naziktir, mezarımın üzerine usul usul atın toprak. Mezarımın altına sermeyin yeşil yaprak, çürütmesin beni dostum kara toprak. Yatayım mezarımda Allah Allah diye. Seçmişler beni başa, ne albay oldum ne paşa. Getirdiler dört adam omzunda koca bir beyaz taşa. Yaşasam ne yaşa, yaşamasam ne yaşa. Bu dünya boştan boşa. Dünyayı gezdim, yol bulamadım. Çalıştım çalıştım, ayağıma şal alamadım. Saçlarım döküldü, darayamadım. Anamı kaybettim, babamı aramadım. Tarla buldum, darı bulamadım. Petek buldum, arı bulamadım. Kavanoz buldum, balı bulamadım. Mutfak buldum, taşı yok. Çocuk yatmış, işi yok. Balık var, başı yok. Mezar var, taşı yok. İnsanlar olmuş yok. Ahiret için hiç kimsede hazırlık yok. Tepeye çıktım, iniş yok. İnsanlarda diriliş yok. Gel oğlum oturalım diz dize, konuşalım biz bize, görüşelim yüz yüze. Çalışırsak çıkarız düze, çalışmazsak işlerimiz kalır güze. Benim oğlum gider söze, oğlum ben yaşlandım gidiyorum, sen çalış çalış çok çalış, derine dal. Baban alacağın sefin 10 metre kefin. Saygılarımla.
Evet.
Güzel.